Lan taş git lan artık
Basayım mı?
Bir şey söyleyeyim mi?
kafamdan. Bu ne kardeşim?
Tam senden beklediğim bir ceza Emir. Yemin ederim bak.
Nerede duruyor tam?
Ne demek ne? Her zaman her zaman.
Süngeri ver, süngeri ver. Basayım mı? Bir rokete basarım.
Dedin dedin hadi hadi.
Bir rokete Emir'e direkt basarım.
Tamam bak.
Hazırım hazırım.
Dur dur. Yok yok.
bir, otuz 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 bir,
Sen gel buraya. Emir gelsin buraya.
Kız otuz bir otuz bir diyor lan.
otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir.
O severiz de oğlum olmaz ki öyle. Ah. Bu ne lan?
Çok beğendim cezanızı.
Aga basma itti valla.
Çok, çok teşekkür ederim.
Şafağına izletmesi lazım.
Neden?
Aga bak tepkiye bak.
Eğlenceli bir cezaydı, fark ettiniz onu. Ne yapıyorsun abi, yapma.
Tamam yirmi dokuz artı iki.
Ya abi yapma. <laughs> Abi yapma.
<laughs>
Eyvah.
<laughs>
Aga düşünemiyorum.
Hiç hoş değil abi. Aa! Ah!
Çok hoş.
Aga burada klip al klip çek.
Şafak dedi abi.
TikTok'ta patlar. Rahat bir milyonu var bu arada.
Ah.
E, Emir ama Barış'ıyla dayak yiyen.
<laughs>
Barış abi benim için de bir kere
Oy, oy, kral oldum abi.
Winner winner
Ah,
Abi çok iyi.
ah.
Daha hızlı Barış abi, daha hızlı.
Do daha hızlı diyor lan kız. Daha hızlı vur diyor.
Hiç hoş değil abi. Ah.
P K'larda görürsem var ya.
Hayır hayır. Kız diyor.
Ne abi?
Aşk olsun Barış abi, yabancı mı var burada benim sonuçta ya.
Oy.
Kim oğlum lan bu kız?
Bu ne bu? I R L yayıncılık mı?
Ben de bilmiyorum abi.
Çok iyi çok iyi.
İlk defa <laughs> yapıyorum.
Bitti mi?
Merhaba abla.
Bir ek, kızın dediğini duydun mu?
Merhaba.
Daha hızlı vurdu.
Ne bu?
Daha hızlı vur diyor.
<laughs> Ne bileyim böyle değişik bir sistem.
Kız da şeref. Vallahi.
Ama beğendim, hoşuma gitti.
Bu da sohbet yayını oluyor.
Ne yapıyorsunuz
Oyun yayıncısı
Oyun yayıncılığından
karşılıklı?
olarak gelmiştik arkadaşlar.
biraz farklı.
Efendim?
Niye böyle olduk ben de anlamadım.
V S mi atıyorsunuz?
Bilmiyorum, V S attım ben kazandım.
Evet, P K atıyoruz. Bak bu şekilde mesela bir kere daha atabiliriz.
Laf da yolunda.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
İyi eğlenceler.
Ya Mario gibi adamız ya.
He.
Teşekkür ederiz.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Basarım, hiç affetmem.
Bence de bir kere daha P K atabiliriz. Emir ne olacak ya? En fazla bir kere daha Barış abiden dayak yersin.
Yo ben ben yok almayayım, teşekkür ederim.
Emir change'le change'le go next.
Yok ben dayağımı yedim, hiç, hiç uğraşamam.
Farklı, farklı, farklı gece al. Farklı
Farklıya başka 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 bir yarışmacı.
Yok kardeşim. Vallahi sayın
Rauf'a selam söylemeni istiyorlar.
gece al.
aleykümselam aleykümselam.
Arkadaşlar farklı gece al.
Ha, pardon selam kardeşim, Rauf kardeşim. Şimdi
Ha, zaten pezevenk gömleği
Şiso sen.
hanımefendi bana ayrılan vaktin sonuna geldim.
giydim Barış abi.
Size iyi eğlenceler diliyorum.
Utku Ezberçime Evşa.
Tamam, teşekkür ederim bu arada.
Buyuruyorum.